Dostlar. Evet dostlar, bugün sizi Mayhoş'la tanıştıracağım. Bu benim evcil yılanım. Yılanın evcili olur mu falan diyeceksiniz ama evet oluyor. Bu mayhoş. Bunun e, soyu uysal yılan. İnternete uysal yılan derseniz bunu göreceksiniz. Bunun kesinlikle zehiri yok. Bir solucan kadar masum. Sadece böceklerle besleniyor. Böcekleri yiyor. Şu anda Ekim ayına girdik. Artık bu da e, kış uykusu için hazırlanıyor. Hareketlerini yavaşlattı. Sizinle bir tanıştırayım dedim kış uykusuna girmeden. Bu sene yazın iki kere e, kabuk değiştirdi. Ve bir haftadır, on gündür görüşmüyoruz. Mayhoş beni unutmuş mu bakayım. Evet, bir diliyle, çatal diliyle bir tanış, tanışacak. Bak öpüyor. Evet, tanıdın mı? Çatal diliyle temas kuruyor. Mayhoş. Mayhoş gel bakayım. Evet arkadaşlar, çok estetik hareketleri var. İleri geri gidebiliyor. yetmiş santim civarında boyu var. Ve bu e, kafamda, boynumda gezip duruyor. Saçlarımın arasına girmeye bayılıyor. Bu mayhoş. Ay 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 ay. Bir, bir poz versene arkadaşlar, bir görsünler seni mayhoş. Şimdi yılandan korkarız ya hep. Niye korktuğumuzu da bilmeyiz. Çevrenizde yılan sokmasından ölen kaç kişi var acaba? Yok. Ondan sonra da söze gelince de yaradılanı severiz yaradandan ötürü. İşte bak, bunu sevmek lazım. Bak bak bak, tatlılığa bak bak. Mayhoş. Evet. Ben gerçekten Mayhoş'u seviyorum. Mayhoş da beni seviyor ama şu anda huzursuz çünkü yatıyordu. Kış uykusuna yatıyordu. Biz uyandırdık. Şimdi onun huzursuzluğu var. Dedim ya, gül ile bülbülü kim olsa sever. İş mayhoşu sevmekte. Kaktüsle yılanı bak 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 bak. Şu güzelliğe bakar mısınız? İki güzellik bir arada. Kaktüs çiçeği ve mayhoş. Evet, süzülmeye bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Şu estetik hareketlere bakın.
Evet Mayhoş, kaçmıyorsun, geliyorsun. Tutunuyor bakın. Birazdan canı acıyacak yoksa. Heh, geldi. Mayhoş illa aşağıya gidiyor bakın. Şu anda tutunmaya çalışıyor. Evet. Bileğime dolan hemen kendisini sağlama alıyor bakın. Güzel bir bileklik oldu. Mayhoş bu kendi kafasından çok daha büyük böcekleri yutabiliyor. Kertenkeleleri yiyor, çekirgeleri yiyor. Evet, Mayhoş huzursuzlandı arkadaşlar. Mayhoş'u kış uykusuna yatıracağız. Yazın görüşmek üzere. Değil mi? Evet. Mayhoş'la bugün sizi tanıştırdım arkadaşlar. Kendinize güzel bir yılan bulup onunla anlaşmaya çalışın. Değil mi? Ay, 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 ay. Yok, bana kızgın bugün. Uykusunu bozduğum için bana dargın. Evet, yeter. Bugünlük bu kadar yeter değil mi Mayhoş? Tamam, seni yatıracağım. Tamam, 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 tamam. Kızma bana.